Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber limonlu makarna yapacağız. Oldukça değişik ve lezzetli bir tarif. E, malzeme listeme geçmeden önce kısa bir hatırlatmam var. Lütfen kanalıma abone olup beğeni yaparsanız ve videomuzu baştan sona kadar izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hemen malzeme listeme göz atıyorum. Bir paket makarna, iki adet limon, birinin dış kabuğunu rendeliyoruz, hazırlıyoruz ve suyunu sıkıyoruz. Bir tık karabiber, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı dolusu hellim peynirimiz var. Tabii ki haşlama suyumuz bir litre, içine bir yemek kaşığı tuz, biraz da sıvı yağ ilave edeceğiz. Siz de hazırsanız hemen yapımına geçebiliriz. Evet, makarna suyumuzu ocağa koymuştum. Kaynıyor. İçerisine bir yemek kaşığı tuz ve sıvı yağ ilavesi yaptım. Makarnalarımız yapışmasın diye. İçerisine makarnamı ilave ediyorum. Yaklaşık on iki dakika pişireceğim. Makarnamız pişsin. Biz yavaş yavaş sosunu yapmaya geçelim. Evet, makarnamız haşlanırken sosunu hazırlıyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Sıvı yağım biraz ısınsın. İçerisine rendelenmiş olan limon kabuğumu da ilave ediyorum. Şu şekilde çeviriyorum. Çok yakmayacağız. Sadece aromasını versin. Ardından iki tane limon suyunu da ilave ediyorum. Biraz bu şekilde kaynatalım. Ardından rende parmesanları da ilave ediyorum. Birazını üzeri için ayıralım. İyice eriyinceye kadar bu şekilde pişecek. Ocağımızın altını kısalım. Bir tık da karabiber ekleyelim. İyice çeviriyorum. Bu şekilde sosumuz hazır hale gelecek. Tuz kullanmayacağım. Zaten makarnada tuz kullandık. Bize yeterli gelecektir. Evet, bakın krema görüntüsü aldı. Tamamen eridi. Şimdi haşlanmış makarnayı bir kepçe yardımıyla alacağız içerisine. Evet, suyundan direkt şu şekilde ilave ediyorum. Evet, karıştırıyorum. Sosunu çekmesini sağlayacağım. Ve servise hazır hale getireceğiz. Evet, limonlu makarnamız hazır. Servis ettik. Muhteşem oldu, tadına baktım. İlk defa deneyecekleri için muhakkak denemesi gereken bir lezzet. Üzerine birkaç dal maydanoz, karabiber ve e, parmesan peyniriyle süsleyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Her zaman belirtiyorum, açıklamalar bölümünden net bir şekilde malzeme listemize ulaşabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.